Giyim alışverişleri son dört ayın en düşük seviyesine geriledi. Satışlar azalınca Kasım ayının efsane cuma indirimleri erkene çekildi. Efsane Kasım indirimlerine dönüştü. Müşteriler indirimin gerçekliğini tartışırken sektör temsilcileri stokları eritememekten şikayetçi.
Daha öncesinde işte beş altı parçayla çıkan müşteri bir parçayla gidiyor.
Şu an herkes, alıcılar, satıcılar enflasyona göre hareket ediyorlar.
Giyim alışverişi son dört ayın en düşük seviyesine geriledi. Özellikle de yerli tüketici giyim alışverişi yapmayınca stoklar erimedi. Bakın mağazaların depoları dolu.
Şu mont olmuş beş yüz lira.
Çok ince bir şeyi çok gereksiz bir fiyata alıyoruz.
Fiyatlar arttı, satışlar durma noktasına gelince üretim de azaldı.
Ne zaman indirime girecek, ne yapacak, öbür firmada fiyat ne kadar, burada ne kadar, hepsini araştırıyor artık.
Efsane Cuma indirimi efsane Kasım ayı indirimine dönüştü. Mağazalar, online alışveriş platformları ard arda kampanya açıklaması yaptı ama vatandaş indirime inanmakta zorlandı.
Kasım, efsane Kasım gibi bu indirimleri lehlerine çevirmeye çalışıyor herkes. Ama çok böyle gerçek indirim var mı? Tartışılır.
İndirseler bile bize ulaşamaz. İnanmıyorum ulaşabileceğine.
İndirim oluyor değil de bindirim oluyor gibi biraz. Aynı fiyatı yükseltiyorlar, sonra da daha sonra düşürüyorlar.
Şu an baktığım zaman ne kadar? üç yüz T L.
Kasım indirimlerinin firmalara getirisi nasıl olacak henüz belli değil ancak sektör temsilcileri Kasım sonrası daha iyi indirim beklentisi içinde.
Biz de çok pahalıya satacağız diye doldurduk ama <laughs> satamadık. Maliyetler düştüğü için fiyatlar düşmeyecek. Stokları eritmek için insanlar fiyatlarını düşürecekler.